Değerli izleyenler, bu gördüğünüz kule Kazakistan'ın başkenti Astana'nın simgesi. Adı Bayterek ve kule yirmi yaşında. Hayat ağacı anlamına gelen kule inşasından bu yana on milyonun üzerinde turist ağırladı.
Hem bir anıt hem de gözlem kulesi, aynı zamanda Kazakistan'ın başkenti Astana'nın simgelerinden biri. yirmi yıl önce inşası tamamlanan Bayterek Kulesi bir Kazak halk hikayesini anlatır. Hikaye, efsanevi hayat ağacıyla Samruk adlı sihirli bir mutluluk kuşu hakkındadır.
Және де бұл жерде бізде негізі ретінде тайқазан орналасқан.
Kuledeki her ayrıntı anlamlı. Kulenin dekorasyonunda eski Saka dönemi ve göçebe halkların kullandığı desenler ve motifler kullanılmış.
Бедерлемесі орналасқан.
yüz beş metre uzunluğundaki kulenin gözlem noktasının yerden yüksekliği de doksan yedi metre.
Бәйтерек монументі бір мың тоғыз жүз тоқсан алтыншы жылы құрылысы басталып, екі мың екінші жылы аяқталды.
Yılın dört mevsiminde gelen misafirleri ağırlıyoruz.
Екі мың екінші жылдың жиырма тоғызыншы тамызында ресми түрде Бәйтерек монументі есігін ашқан болатын.
Özellikle yaz aylarında yoğun çalışıyoruz. Yazın kuleyi her gün yaklaşık iki bin kişi ziyaret ediyor. Bayterek Kulesi açıldığından bu yana on milyondan fazla kişi ziyaret etti.
Сол жылдан бастап Бәйтерек өзіңіз айтқандай, жаңа бүгінгі таңда жиырма жылға толып отыр.
Kulenin ortasında Kazakistan'ın kurucu Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev'in el kalıbı bulunuyor. Gelen misafirler kalıba elini koyduğu zaman çalan ulusal müzik turistlere unutulmaz anlar yaşatıyor.
Kulenin ziyaretçileri Astana'nın üç yüz altmış derecelik kuş bakışı manzarasına tanıklık ediyor. Şehrin modern yapısıyla birlikte Kazak halkının kültürü ve yaşamı hakkında bilgi alıyor.